Bayanlar ve baylar, AlfaDel Gaming T V ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz. Sevgili dostlar, Assassin's Creed Brotherhood kırkıncı bölümüyle karşınızdayız. Dostlar, ana görevden devam edeceğiz. Şu anda yapacağımız yan içerik kalmadı. Umuyorum seyir zevki yüksek, güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler diyorum. Şunu yapacağım ilk önce. Aslında görevden önce. Aslında göreve de yakınız bu arada. Görevden sonra yapalım madem onu. Şu hırsızlar loncasına veyahut da işte paralı asker yerine uğrayacağım. Nerede lan bu Bartolomeo'nun yeri, mekanı? Valla bulamadım, iyi mi? Yoksa Bartolomeo'nun mekanına mı gidiyoruz lan? Burası galiba Bartolomeo'nun mekanı zaten, aynen. Oraya bir gidelim. Hadi bakalım görevimizi yapalım. It's like a millimeter.
Oh, I suppose it wasn't intentional.
Bunları alalım ki önemli abi, buradan sülük kavanozu falan filan çıkıyor. Bir şeyler çıkıyor. Bu maç çıkan malzemeler hayati önemsele sahip. Önemsellikli eşyalar bunlar.
Andiamo!
Ne ama? Ne ama? Çekilin önümden. At. Şu acemiyi bir yetiştirelim bakalım. Gel bakalım buraya. Oba, beş yıldızlıklı. üç bin yüz. Tabii senin bunu başarma şansın yok. Yanında abilerini yolluyorum seninle. Tamam mı? yedi yüz experience'ını al gel. Hadi göreyim koçum. yedi yüz experience'ını alıyorsun. Geliyorsun koçum. Ne oluyor lan?
So, you have a plan?
Once inside, your men can overpower the camp's patrols, correct?
Yes, but...
Especially if the patrols are taken completely by surprise.
Ma certo.
Then we need to liberate several suits of French armor. At dawn, we are going to walk right in.
Ah! <laughs> Ezio Auditore! You are truly a man after my own heart. <laughs> Magnifico!
I will get the armor.
My troops will gather it from the dead. We will then depart from the north, so as not to arouse suspicion. And Ezio, make sure to kill them without a fight. The armor has to stay clean.
Roma harabelerinde yirmi askeri öldür, ardından Bartolomeo'nun adamları onların kılığına girsin. Böylece Baron de Valois'i kandırabilirsin. Bunu yaparken de fark edilmeyeceksin diyor. Büyük bir keyifle onun anasını bile bellerim. Gel bakalım.
Hey, hey, here!
Hey hey hey.
Andiamo!
Böyle bir illa rota oluşturacağım yani. Buraya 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 bu şekilde. Tamam.
Aspetta, aspetta.
Aspetta, aspetta. Kardeşim arkadaşının garip hareketleri var. Lan sen beni nereden fark ediyorsun? Kardeşim. Selamünaleyküm. Öldün mü kardeşim? Öldün mü kardeşim benim? Sakin ol lan dev adam. Yere düş bakayım bir geber ya. Hareketlere bak. Yakışıyor mu bunlar sana hiç? At da benim peşimden gelmiş, iyi mi? Kırmızı yeşim taşı. Hadi bakalım.
I don't mind the tip.
Geberin bakayım aslanlarım. Biraz riskli bir hareket yaptım. Farkındayım.
Nereden gideceğim? Aspect, aspect.
Spain.
on tanesini öldürdük bile yani. Şurada da on kişi avlarsak bütün hedeflere dolaşmama gerek kalmayacak galiba.
Oh. Oh.
Şu arkadaşları peşimden sürükleyebilir miyim? Neredesiniz lan?
People should realize there is a war.
Eyvah eyvah. Gör, vallahi görüyor da.
All yours. Fun.
Saldırın bakayım. Saldırın bakayım. Evet, ortalık sanki biraz karıştı. Eyvah, beni görecekti vallahi. Sen beni nasıl fark ediyorsun ya? Aradan nasıl görebiliyorsun? Sende nasıl bir göz var reis? Kendi adamıma mı vurdum lan? Bunlar böyle halledecekler de bilmem ne de. Aa! Niye ölmedin lan? Evet, güzel. Sanıyorum canını okuduk arkadaşlarım. Böyle bir loot yapalım ki mermi tedariğimiz falan filan tam olsun. Fight'ın en olmadık yerinde sonra mermi bitiyor.
Şimdi buradaki sandığı da bir alalım gelmişken. Düştü mü lan bu? Düşmüş. Tamam. Şimdi şuraya bir daha bir girebilir miyim? Kışlalar içerisinde bir challenge'lar ne durumdaymış onlara bakacağım. Challenge yapa yapa yorulduk anasını satayım. Hayatımız oldu challenge.
Hey, hey, andiamo!
Seni takip eden grup yolunu mu kaybetti? Canları cehennem adamım. Bina iskelesi fırlatılan muhafızlarla yıkıldı. Papa muhafızı öldürüldü. Papa muhafızı ne ara öldürdük lan? Muhafız at sırtında öldürüldü. Muhafız at sırtında öldürüldü. Tamam. En az beş kişilik ardışık katliam. Ha, en az beş kişilik. Ha, okey. Muhafız silahsız, silahsızlandırıldı. Ve bilmem ne yapıldı. Şuna fotoğrafını alabilir miyim hızlıca? Hop çektik. Şimdi şuraya geldik. Suikastçılar loncasında durum ne abi? Ha, burası okey. Burayı halletmişiz. Kurtizanlardaki durum ne? Burada da iki kişi kalmış. İki kişi diyorum ya, iki görev. At binicisi öldürülmeden kontrol edildi. Ama nasıl? Hırsızlar loncası yirmi kez bir at üstüne kirişe atla. Bunların hepsini çektik abi. Bakacı yok. Bakacağız. Göreceğiz bakalım kimin. Anladınız siz onu. Görevden döndüler mi? Daha dönmemişler. Gel yavrum.
Ne haber lan Fransız köpeği? Yürü lan. Çekilin önünden. Şerefsizler. Ay uçurum sandım burayı, değilmiş. Hey hey hey. Anda bayrak. Oba. Obarina. Güzel. Burada bir grup Fransız askeri var. Evet geldim Bartolomeo.
Bring me a suit of that perverted armor.
You are not wearing one.
What?
It is part of the plan. You surrender to us, we are bringing you to the Baron.
Ah, yes.
Oba.
Then what?
Your men attack on my signal.
Bene! Go change into costume. Dawn approaches. Get into formation!
Kılık değiştirmiş paralı askerlerle birlikte gün doğumundan önce Castra Praetoria'daki Fransız hisarına git. Yol boyunca karşılaştığın Fransız askerlerini alarm vermeden öldür. Hiç sağlık karesi kaybetme bunları yaparken. Hadi bakalım hayırlısı. Oo, tam bir Fransız askeri olduk. Tipe bak. Kıdemli asker. Elin kolun bağlı değil mi? Aynen. Lider benim oğlum. Hayırdır, ben niye arkadan yürüyorum? Siz beni takip edin lan. Lavuklar. Ne oluyor lan? Nerede anladın sahte olduğumuzu? Gel bakalım.
We must follow the patrol route. We cannot deviate or the Duke's men will know something is wrong.
The Baron thinks Cesare will allow the French to rule Italy.
Evet.
So blinded by the trickle of royalty in his blood that lazy inbred can't see the battlefield. Whatever the French may think, Cesare intends to be king. Inbred can't see the battle.
Oyunu niye oynuyorum acaba?
Whatever the French may think, Cesare To be king. Cinque, sei, sette, sette. More troops up ahead. Your plan is brilliant, but I don't like using this kind of trick. I believe in fair fighting. May the best man win. Like using this kind of trick. I believe in fair fighting. May the best man win.
Benim planım zekice de kanka.
Cesare and the Baron seem to have a different style.
Siz acayip mal gibisiniz.
A day in which men no longer cheat each other. On that day, we will see what mankind is truly capable of.
I have heard that before.
It is something your father once wrote.
Hadi, hadi. Al şunu artık hedefine be.
I will take care of them.
Almıyor ki hedefine şerefsiz oç. Almıyor ki anasını avradını. Dayıcım şuna odaklanacağım mı artık? Oğlum.
No need to be shy. Come forward.
Stop them before they attack us.
Allah'ım yarabbim çıldıracağım. Adamın dibine doğru giriyorlar ya. Lan yapay zeka nasıl sıçayım senin ya. Ya bunu nasıl düşünmezsiniz be biraderim? Hakikaten bunu nasıl düşünmüyorsunuz yani?
You're not allowed through. Go!
Ha, bunları öldürmeye gerek yokmuş.
Que venez-vous faire ici?
Mes soldats conduisent le capitaine italien à son excellence le baron. Il veut se rendre.
What part of France are you from?
Montréal!
Open the gate!
You speak French?
There were a couple of French girls in Firenze.
Hmm. Allah'ım şükürler olsun sonunda. Sonunda, sağ, sonunda sağ salim gelebildik. Castra Praetora. Oy oy oy. İtalyan köpeği. Fransız köpeğine bak sen.
Regardez-le! Il a honte de ce qu'il est!
Hı.
General d'Alviano, it seems that you have seen the light.
Enough of your crap! Release my wife!
Such entitlement from a man born with nothing to his name.
Mine is worth its currency, unlike yours, which is counterfeit.
How dare you?
You think that commanding an army grants you nobility? Nobility comes from fighting beside your soldiers, not kidnapping a woman to cheat your way out of battle. Why don't you grow a pair and release my wife?
You savages never learn. You will not escape!
Ezio, you have to save my wife! Take the rooftops!
Hı, çok hızlı çözdük olayı. Görev beş dakikadan kısa sürede bitirir. Baron de Valois'i yakala ve öldür. Büyük bir keyifle. Hiç sağlık karası kaybetmeme. Vay anasını kay kaybetmişiz bile. Wow, ne zıpladık lan. Hadi artık hadi şu arbaleti kullanacaksan kullan. Ezio dolduracaksan doldur canım.
Neyse adam öldürmeyelim bence artık. Dayı siz silahı doldurmuyor musunuz ya? Bak önüme adam respawn etti. Allah belanı versin ya. Gel. Gel buraya lan. Gel buraya lan. Bari bu challenge'ı tamamlayabilelim. Köpek. Köpek. Kaşar. Köpek de değil. Allah belanı vermesin. Görülmeden öldür ne ya. Hadi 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 bebeğim. Gel bakalım Baron Efendi. Ne bekliyordun ya?
I only wanted respect.
Bu şekilde mi alıyorsun?
Respect is earned, not inherited or purchased.
Aynen öyle.
Perhaps you are right. I need more time.
Che tu sia pari nella morte. Requiescat in pace.
Geber bakayım hadi. İt ol it. Saygı istiyormuş. Saygı bu şekilde mi alınır lan? Dangalak.
Pantasilea!
Pantasilea.
Don't ever disappear again. I was lost without you.
Really? But you rescued me.
Ezio came up with a brilliant plan.
I did not. It was all your husband's idea.
It was?
You are my prince.
Now I better earn that title.
<laughs>
You will. Thank you.
Ne oluyor lan? Altıncısı tamamlandı. Baron de Valois'in Fortesi mi? Portre mi demek istiyor acaba? Paris'i unut. Evet, Fransızları galiba püskürttük. Yalnız bu zırh da bana yakışmadı değil ha. Mavi mavi güzel oldu sanki. Kask takımı göre. Çok güzel. Evet, Pentesilea'yı kurtardık. Sevgili dostlar, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki bölümden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın, bay bay.